Akrep Burcu için yorumlamak istiyorum. Yeni yılda bakalım e, onları neler bekliyor. Akrep burçları için yeni yıl e, fırsat yılı olacak. Düşünceleriniz ve fikirlerinizi paraya dönüştürebileceğiniz bir süreçle başlayacaksınız. Özellikle bir ya da ikinci ay gibi. Yani hayatınızda artık yatırımlarınızı, fikirlerinizi, düşüncelerinizi paraya dönüştürebilecek bir fırsat ya da şans elde edeceksiniz. Bu elde ettiğiniz yeni imkanlar arasında e, nedir? Belli bir bağlantılar kurup, akıllıca kararlar verip insanları belli bir hedefe doğru yönlendirecek konuma geleceksiniz. Bu dönemde belli kararlar al- alırken özellikle güveni sonuna kadar yaşayıp kendinize yeni çizgiler belirleyeceksiniz. Ve bu belirlediğiniz çizgilerde özellikle e, nedir? Böyle ailesi ve köpekleriyle birlikte zenginliğini devam ettiren ya da zenginliğe başlayan köklü bir ailenin sağlamlığını ve temellerini de oluşturacaksınız. Bir de vasiyet ile ilgili güzel bir şans da aynı zamanda sizi bekliyor. Bir ev ya da iş varlığı el, elde edebilme şansı, işte aile meselelerinde e, mutluluk ya da huzur getirecek nedenler ya da sebepler gibi. Ve e, Tılsım Beşli, özellikle e, burada şunu söylemek istiyorum. Yani ilişkiler azın, ilişkiler bazında aslında bize ne kadar e, şanslı olduğumuzu gösteriyor. Çünkü geride bıraktığınız bir kişi ya da sizi geride bırakan bir kişi tamamen farklı bir boyutta. Bunun da e, şöyle iki ya da üçüncü ay gibi peşinize tekrar takılması, hatasını anlaması, yanlışını anlaması. Yani sizi terk ettiği için, belki bıraktığı için, belki üzdüğü için, aldattığı için artık buna ne diyorsa desin. Yani zaten bir akrep insanını kırmak ya da üzmek ya da onu aldatmak e, gerçekten e, hazmedilemeyecek bir durum ki e, bu kişinin yalvarması, peşinizden koşması ve size beni affet demesi tercihi size kalmış. Ama bu kişinin bu davranışını kesinlikle göreceksiniz. Ve bunun yanında Kupa Kraliçesi. Bu kişinin davranışları, işte bu şekilde peşinizden koşması, işte zamanında size yapmış olduğu işte haksızlık ve tekrar barışmak istemesi sizi çok fazla mutlu edecek. Yani çok fazla motive olacaksınız. Güveniniz yerine gelecek. Ama onunla tekrar bir ilişkiye başlamayacaksınız. Ama onun davranışı, pişmanlığını ya da yanlışını anlaması ve bunu dile getirmesi sizi o kadar e, mutlu edecek ki e, yani hayatınızdan onu göndereceksiniz ama en azından bir huzur, bir rahatlama ve bir mutluluk ayrıca sizi bulacak. Belki e, Şöyle de söyleyebilirim. Belli bir süre belki hayatınıza kimseyi alamayabilirsiniz yaşadıklarınızdan dolayı. Ama e, bu fazla da uzun sürmeyecek diyor. İşte e, Nisan Mayıs gibi özellikle genç, e, dinamik, e, yani e, böyle yönetici tarzında ya da böyle e, işi gücü olan, daha çok diyor kendi işi olan birini hayatınıza alabileceğiniz ve sizin için çok pozitif gözüküyor bu ilişki. Yeni başlangıç olarak çok pozitif. E, ve e, ilişkinin temeli kesinlikle sağlam olacak. Eski yapmış olduğunuz hataları tekrardan yapmayacaksınız ve e, öngörebildiğiniz kadar ya da gidebildiğiniz kadar sonuna gitmek isteyeceksiniz. Sonu net gözükmüyor ama sadece sizin için işte yeni yıl ilişki anlamında e, bir şans, bir mutluluk, işte tekrar sevme ya da birinin sizi sevmesi için e, bir fırsat olarak gözüküyor. Ha, şuradakini açalım. Ve kupa ikili daha çok bir anlaşma olarak gözüküyor. Yani bir ortak noktada buluşma, bir anlaşma yapma, bu kariyer hayatınız için, belki iş hayatınız için ya da parasal dengeler için biriyle bir parasal konularda bir ortak bir anlaşmaya varabilirsiniz. Ya da işte ailenizle bir ortak bir noktaya varabilirsiniz. Yani bir paylaşım içinde olmak, ama bu tamamen pozitif. Yani sizin lehinize olacak bir şey. Bir malı, mülkü e, mutlu bir şekilde paylaşacaksınız. Herkes hakkı olanı alacak. Güven ve sadakate dayalı e, daha mutlu, daha enerjik bir hayatın kapılarını açmış olacaksınız. İşte aynı zamanda dediğim gibi tartışmalı bir ilişkinin ya da geride kalmış bir ilişkinin huzura ermesi gibi de e, yorumlayabiliriz. Yani sizin açınızdan en azından huzura erecek. Onun açısından belki hala acı çekecek yaptıklarından dolayı ama sizin açınızdan en azından huzura ve mutluluğa doğru erecek. Ve tılsım kraliçesi. Yani e, nedir? Parasal güç, parasal elde etme. Yani en başta söyledik ya, yani köklü bir ailenin kuruluşunu ya da temellerini atma ya da gerçekten bu yılda e, bu anlamda kendinizi belirlediğiniz hedeflerin zaten birçoğunu gerçekleştirmiş olacaksınız. Ailenizle beraber ya da işte ortağınızla beraber bir sürecin içine gireceksiniz ve bu süreç sizi e, beklenmedik bir kariyer yolculuğuna doğru e, götürecek. İşte üretkenliğiniz, özellikle maddi anlamda kazanç yollarının farklılığı, güzel bir gelecek için olumlu bir dönem sizi bekliyor. Yani kurak geçmişi, sıkıntılı bir geçmişi ya da yılı geride bırakıp daha böyle verimli bir yıl elde etme. Belki bunun geçen yılda hani tohumlarını ektiniz. Bunun çabası için, amacı için uğraştınız. Bazı engeller ya da sorunlar oldu ama en azından bu tohumlar artık yeşermeye başlıyor. Bunu bu şekilde Düşünebilirsin. Ruh haliniz daha pozitif olacak. Maddi konularda işte başarılar, işte hediyeler alma, ödüller alma gibi daha böyle sevecen ve güçlü yanınız ortaya çıkacak. Ve bunun yanında tılsım üçlü. Daha çok hani e, bir sevdiğiniz arkadaşlarınızın mutluluğuna ortak olma. Yani biraz daha sosyal çevreniz genişleyecek. Arkadaş, yeni arkadaşlar tanışacaksınız. Var olan arkadaşlarınızla daha güçlü hale geleceksiniz. Onlarla işte ortak planlar, tatiller ya da yeni hobiler, uğraşlarla uğraşacaksınız. Bu da hayatınıza bir pozitiflik kazandıracak. Yani artık bir maddi sorunları ya da ilişkiler sorununu çözdükten sonra zaten daha çok sosyal hayatınıza evrileceğiniz gösteriyor. Bir de e, böyle özellikle e, internet ortamından para kazanmaya başlayacaksınız. Belki sosyal medyada fenomen olma ya da bunun başlangıçları ya da benzer durumlar. Yani bunun da artılarını çok fazla veriyor. Yani şöhretin ya da böyle tanınmışlığının artması gibi. Ve son kartımız Kılıç Yedili. Yani aslında burada şunu diyor. Bir şeyleri düzene sokmuşken yine bir gözünüz açık olsun. Fazla, fazla kimseyi, ortağınız da olsa, işte kardeşiniz de olsa, sevdiğiniz de olsa fazla güvenmeyin diyor. Artık iyi, iyi niyet ve su, niyetin suistimal edilmesine izin vermeyin. Yani bu kart özellikle bir hileye ya da dolandırılmaya maruz kalabileceğinizi, yani bütün emeklerinizin çöpe gidebileceğini vurguluyor. Yani kesinlikle insanlara karşı nedir? Dikkatli olmalısınız. Bir şeyinizi teslim ederken çok dikkat edin. Çünkü dedim ya, düzene ya da yoluna girecek bir hayatınızı bir anda terse çevirmeyin. Diğer burç yorumları için sayfamı ziyaret edebilirsiniz arkadaşlar.